İki yerden bağlı olduğunu anlattım ve ben onu çizeli üç ay oldu.
Sol tarafından vurulduğunu çocuğun.
Evet, evet.
Arkadaşlar şu anda yola çıktım.
Abla bir bidona odaklan bakayım.
Turan'ı almaya gidiyorum.
Sağ ol Şahin kardeşim, sağ ol. Allah razı olsun senden. Bir değil bin kere. Anasının babasının yapmadığını sen yapıyorsun. Allah razı olsun.
Vallahi helal olsun abi sana.
Aynen, sen adam gibi adamsın.
Helal olsun kardeşim.
Arkadaşlar iyi ki ben de nefes alayım.
Ben bir de şu
Bende zaten uyku yok zaten.
ben bir de şu kelepçeye şey
Bende zaten uyku yok.
ben ben bir de şu kemerin yanı sıra kemerin yanı sıra kemerin yanı sıra kelepçeyi dola şeyi de doladım, zinciri kilidi de vurdum pantolonum çıkmasın diye.
Ben sabahlara kadar sabah sabah gezerim de.
Bir dakika Turan, bak ne dedi? O köprünün hangi renk olduğunu söylüyor, onu bir dikkate al.
Neredeymiş tam olarak?
Leyla Hanım bir daha tekrarlar mısın?
Alışveriş merkezinin önüne mi geldi?
O köprünün rengi kum rengindeydi, yavru ağzı.
Böyle şey, şey metrobüs.
Şeyin lan bu köprü şey değil mi?
Tuğlalı. Tuğlayla döşenmiş. Ya yani tuğla gibi taşlar vardı. Aynı şu desenler gibiydi.
Tamam biliyoruz.
Hı hı.
Şeyin orası Ferdi Tayfur'un film çevirdiği yer değil mi la Şahin orası?
Evet.
Necla Nazır'la o köprü o köprüye nasıl çıkacağız?
Abi Leyla ile Mecnun. On, onun filmi. Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah.
Powerbank'ın varsa al Turan.
Ne?
Şarjın falan biter. Powerbank var mı sende?
Vallahi benim şarjım da bitti Allah'tan, arabada var da taktım.
Power falan bıraktım da çifte don. Şahin'in Şahin'in yanına gireceğimi duyunca çifte don giydim ayağıma pantolonun altına.
Sen benim yanıma gel, benim yanımdan ayrılmazsın.
Bu motorla ilgili size bir şey söylediler mi peki? Bilgi var mı sizde motorla ilgili? Bu motorda ta şimdi Fatih'in buraya motorla getirildiğini söylüyorlar bana.
Motor ne anlatıyor bize orada? Onu anlatır mısın Leyla Hanım?
Motoru da tarif edebilirim size.
Tabii edin.
Et abla motor.
Buyurun.
Motor ne alaka abla? Ne motoru ya?
E, motorun rengi siyah.
Arif bir sus.
Motorun rengi siyah. E, beyaz ve yeşil yazıları vardı. Üstünde beyaz yeş- yazı, altı, onun altında da yeşil yazı vardı. Bu motorla getirilmiş buraya.
Marka model verebiliyor musun abla?
Ya
Bakın ne
Marka model ben
hadi Şahin
diyorlar.
anlamam.
çıksana.
Bir dakika. Can'ın motoru diyen Lale Paris. Emin misin peki? Can'ın motoru olduğundan, böyle bu renkte motoru olduğuna.
Arkadaşlar bu köprü, bu Büyükçekmece'deki köprüyü çizmiş, doğru mudur acaba, sorar mısınız?
Motor Can'da var. Motor Can'da var diyorlar. Elustik falan.
Evet, bak haberleri geldi.
Mo- motor Can'ın diyorlar.
Ben konuşmayacağım.
Ben şimdi çizeyim, çizeyim.
Birazdan mikrofon açacağım.
Sesimi aldınız mı arkadaşlar?
İniyor. Şahin ben aşağı iniyorum. Hadi yukarı caddeye çıkıyorum.
Motor da Cem'in motoru diyorlar.
Abi on beş dakika bulmaz.
Abla bu Fatih abiyi resmettiğin yerde yan tarafta böyle direk gibi bir şey var. Direğin yanından mıymış yani?
Evet.
Bir elektrik direğinin yanında, doğru mu?
Evet doğru. Ve orası balçıkmış.
Elektrik direğinin yanında ve orası balçık.
Yani çamur mu?
Evet çamurmuş.
Kardeşim gel sen bildiklerini söyle öyle.
Leyla Hanımcığım, biraz ses tonunuzu
Ee,
Bilmiyorum.
e, böyle e, bir tık daha yükselterek konuşursanız ben de tekrar etmek zorunda kalmam söylediklerinizi.
Arkadaşlar bu ad- adresi tam olarak net alalım.
Sesiniz çok az geliyor.
Noktayı bulalım. Oraya göre de yüz on ikiyi de arayalım. Kendimizi de sağlama alalım yani.
Bak şimdi e, siz bir gidin.
Yani bizden bizden önce bizden önce beraber olalım orada. Emniyet mensuplarıyla.
Leopar bildiklerini söyle öyle çizmekle falan olmaz bu işler Leopar.
Yani böyle bir şey var. Bir iz üzerindeyiz en nihayet.
Leopar bildiklerini çizmekle olmuyor bu işler. Sen kimsin?
Aynen abi.
Kim yönlendirdi seni? Sen bana onu söyle.
Babam babam buraya baktı, diyor ki eczane durağını az ileri geçince diyor köprünün altından ilk sağa girecekler diyor.
Köp, köp, köprüye girerken sağ.
Köprüye girerken sağa.
Şu bağlanan ablanın da bir iletişimini kopartmayalım.
Tabii ki kopmayacak.
O burada
Ee, en azından
numarasını falan alsanız abi, arasanız onu.
olabilir, verirse numarasını WhatsApp üzerinden.
Bak aha yine bir şeyler çiziyor bak. Bir şeyler çiziyor Şahin abi.
Evet.
Turan bence Caner'i de arayın Caner'i.
Odaklandı herhalde. Bir duralım abi, bir bakalım şunun abla ne çiziyor.
Gene o şu motor olsun tamam mı?
Bu canın, bu canın düşmanı ya. Bu olay canın üstüne yıkmaya çalışan bir kişi.
Bu motor bu motor tamam mı? Bunun burasında burasındaki yazı beyaz, altındaki yazı da yeşildi.
İsmi ne bunun? Ablam sen bu işi çıkart var ya, dile benden ne dilersen.
Vallahi durumum da yok zaten de ben artık parasını da geçtim.
Aynı şekilde Allah abi.
Halk çıldırmak üzere yani bizim millet çıldırmak üzere. Aydınlansın diye bekliyorlar zaten.
Vallahi abla sen bunu çıkart var ya, dile bizden ne dilersen.
Abla dediğin doğruysa ben sana ulaşacağım. Ben sana yardım edeceğim abla.
Tamam.
Ama inşallah dediğin doğrudur yani.
Zaten şu anda beş milyon ödül var. beş milyon. Ablam çıkarsın, ablama gelecek bu para.
Ya bu işler böyle çizmekle olmaz. Sen bildiklerini anlat Leopar abla.
Biz
Aç aç.
Olsun, burada bizim bir
Ya
eğer böyleyse benden sana bir arsa, babam arsa bağışlayacağım diyor abla.
saatimiz geçer çok çok.
İnşallah öyledir, dediğin gibidir.
bakalım göreceğiz yani. Ben Narin olayında da böyle işledim konuyu.
İnşallah öyledir abla. İnşallah öyledir.
Narin'in yerini de çizdim böyle sayfa sayfa.
İnşallah çıkar. Psikolojisi bozuldu.